Allaha kavuşmak isteyenler muhakkak her gün günde en az 100 sefer tövbe edecekler. Allaha kavuşmak isteyenler 5 vakit namazlarını muhakkak kılacaklar. 30 Ramazan oruçlarını muhakkak tutacaklar. Ve Allaha kavuşmak isteyenler muhakkak cömert olacaklar. Sadaka verecekler, zekat verecekler. Allaha kavuşmak isteyenler insanlara zarar vermeyecekler. İnsanlara faydalı olmaya çalışacaklar. Sizin en hayırlınız etrafına en az zarar vereninizdir demiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Sizin en hayırlınız da etrafına en fazla faydası dokunanınızdır demiş. Kıymetli dostlar, etrafınıza faydalı olmaya çalışın. İlmi olanlar ilimleriyle, elinde bir mahareti olan elindeki maharetiyle, parası olan parasıyla, arabası olan arabasıyla, evi olan eviyle etrafına muhakkak ve muhakkak faydalı olmaya çalışacak. Müminler, sufiler, Allaha kavuşmak isteyenler etraflarına faydalı olmaya çalışırlar. Etrafınıza faydalı olmaya çalışın ve etrafınıza zarar vermekten uzak durun. Dilinizle zarar vermeyin, gözünüzle zarar vermeyin, kulaklarınızla zarar vermeyin, ellerinizle zarar vermeyin, ayaklarınızla zarar vermeyin, cinsel uzuvlarınızla zarar vermeyin. İnsanlara göz göre göre zarar vermeyin. Ticarette zarar vermeyin, ev halkınıza zarar vermeyin, akrabalarınıza zarar vermeyin, anne babanıza zarar vermeyin, eşlerinize zarar vermeyin, çocuklarınıza zarar vermeyin, komşularınıza zarar vermeyin, hayvanlara zarar vermeyin, yeşilliklere zarar vermeyin, sulara zarar vermeyin, zarar vermeyin, zarar vermeyin, zarar vermeyin. Zarar vermekten uzak durun. Hiç kimseye ve hiçbir şeye zarar vermemeye gayret edin.